Sevgili dostlar merhaba. Bugün öyle bir yere gireceğiz ki göreceğimiz veya görmüş olacağımız parçaların tamamına yakınını belki de ilk defa göreceğiz. Bir müze. Hisart Canlı Tarih Müzesi. Bu müzede göreceğiniz eserlerin tamamı Kültür Bakanlığı tarafından tescillenmiş, tamamı savaşta kullanılmış ve tamamı üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz yıllık eserler. altı yüz yıla kadar ineceğiz. Osman Gazi devrine kadar ineceğiz. Sözü fazla uzatmayalım ve söz Hisart Canlı Tarih Müzesi'nde neler var? Haydi bakalım nelerin olduğunu hep birlikte görelim. On binlerce rakam öylesine abartılmış bir rakam değil. Gerçek bir rakam. On binlerce objenin sergilendiği bir müzedeyiz. Ee, dünyada eşine benzerine rastlanmayan tek olan eserlerle birlikte burada göreceğiniz eserler, geldiğiniz zaman bana hak vereceğiniz eserler beni haklı çıkartacaktır. Sevgili dostlar, tek tek objelerin ne olduğunu göreceğiz. Ama önce istiyorum ki kültür dünyamıza, irfan dünyamıza, müzecilik dünyamıza e, tırnak içinde söylüyorum, kendi parasını harcayarak, müzayedelerden, yurt dışından getirerek buraya koyan güzel yürekli bir insanla buranın kurucusu olan abiyle sizi tanıştırmak istiyorum. Necat Çuhadaroğlu. Efendim merhabalar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Nasılsınız?
İyi, sağ olun.
Ee, sizi takdir ve tebrik ediyorum.
Sağ olun.
Böylesine nadide eserleri bizimle karşılaştırdığınız için. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Böyle bir müzede böyle bir program yapmanız benim için de e, ülkenin kültürü, tarihi açısından da çok önemli.
Eyvallah. Çok açık bir soru sorayım. Antalya'da üç tane beş yıldızlı otel yapmak ve para kazanmak varken o parayı buraya niye yığdınız?
Herkes otel yapıyor, herkes e, bir nebze para kazanıyor. E, ben aslında işim alüminyum sanayi. E, Allah'a şükür para kazanıyorum. E, ama e, müze yapan kimse yok.
Evet.
E, veya bu şekilde müze yapan e, dünyada da kimse yok. Çünkü bu müze e, kendi e, dünyanın dört bir yanından e, getirip bulduğum antika eserleri e, sergilemenin dışında buraya canlandırmaları maketleriyle birebir yapan, ilgilenen bir kişi olarak e, ciddi bir katma değer e, kattığımı ve bu sıra dışı müzeyi de bu şekilde e, ilgili olan kişilere sunmaktan büyük gurur duyuyorum. Bunun verdiği haz her şeyin üstünde.
Burada birazdan göreceğimiz eserler kaç yıllık bir hizmetin ürünü?
Aslında Bu benim yaşım elli iki, elli iki senenin birikimi diyebiliriz.
Eyvallah.
E, ama eser toplamaya gelince e, yaklaşık otuz senedir e, antika eserler topluyorum. Yaklaşık iki bin senelik tarihi içeren eserler bunlar. E, bu eserlerin içinde e, Doğu Roma, Bizans, tüm Selçuklu, tüm Osmanlı dönemi, Birinci Dünya Savaşı, İkinci Dünya Savaşı, Kore, Vietnam, Körfez Savaşı, Bosna Hersek, Kıbrıs Barış Harekatı diyerek günümüze kadar gelen tüm savaşları içeren, onları maketlerle, birebir canlandırmalarla sıra dışı bir şekilde anlatan, e, dünyada bilinen tek müze burası.
Eyvallah.
E, o açıdan önemli bir müze. E, siz de birazdan e, anlatıp göstereceksiniz.
Eyvallah. Eyvallah. Ee, dostlar, Roma İmparatorluğu dedi, Bizans dedi, Selçuklu, Osmanlı, Kore, Vietnam. Devlet ancak bunu yapabilir ve devletin yapmış olduğu müzelerde acaba kaç tane böyle eser var? Yani devlet arkeologlarıyla, sanat tarihi uzmanlarıyla, tarihçileriyle, bürokratlarıyla, devletin hazinesiyle yapmış olduğu müze tek bir adamın, tek bir güzel yürekli insanın çabalarıyla oluşmuştur. Efendim ben Türkiye adına, tarih adına, tarihçiler adına ne diyeyim? Şükranlarımı bildiriyorum size.
Te- çok teşekkür ederim ilginize, alakanıza.
Çok sağ olun efendim.
Sağ olun.
Allah razı olsun.
Sağ olun.
Sağ olun. Dostlar biz Nejat Bey ile sohbetimize daha sonra devam edeceğiz ama haydi şimdi Bismillah diyelim ve bu müzede siz bu müzeye geldiğiniz zaman sizi neler karşılayacak hepsini birlikte görelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.